Bir yüzünü yıkamak ister misin?
Nasıl?
Çok korkmuş. Tam tahmin ettiğim gibi çok korkmuş.
Tamam ağlama ne olur.
Ama sıkıntıdan böyle pençe pençe kızarıklıklar dökmüş. Annemle babam öldüğünde de böyle olmuştu. Çok kötü durumu.
Tamam ben konuşurum, bir revire çıkarırlar hadi.
Ne olur konuş abi.
Tamam canım tamam, hadi çıkalım hadi.
Abi Münir burada.
Nerede?
Rahmi abiyle konuşmaya mı geldi yoksa?
Abi ne olur engel ol, abimle tek başına konuşmasın.
Bakıyorum görüşme bitmiş.
Fatmagül hadi çıkalım gel.
Abimden uzak dur. Sakın onunla konuşmaya kalkışma.
Böyle bir şey olmayacak zaten.
Rahmi'yle ne konuşacağım ben ya? Ama size söyleyeceğim şeyler var tabii.
Fatmagül hadi.
Asıl onun duyması lazım.
Senin söyleyeceğin hiçbir şeyi dinlemeyecek. Hadi çocuklar dışarı hadi.
Fatmagül tecavüz davasından vazgeç.
Sen ne diyorsun be?
Davadan vazgeç. Biz de her durumda abinden şikayetçi olmayalım. Seçim senin.
Utanmaza bak ya, gebertirim seni.
Kerim gel buraya, çık dışarı hadi.
Yalnız yarına kadar mühlet veriyorum.
Gel çık dışarı.
Bak hala konuşuyor abi.
Tamam gel buraya gel.
Yarın saat 2'de savcılıkta bekleyeceğim seni.
Ha çok beklersin daha.
Karşılıklı çekeriz şikayetleri. Saat 2'de. Unutma.
Şantaj yapıyorsun avukat.
Defol git lan.
Şikayet edeceğim seni.
Utanmaz arlanmaz herife bak neler söylüyor. Abi gözünü seveyim şu herifleri şikayet edelim ya. Neler diyorlar utanmazlara bak ya.
Şansını deniyor işte.
Onun ağzını burnunu kırmak vardı ya neyse.
Tamam kendine gel. Bak şöyle düşün. Şimdi bunlar pazarlığa oturmak istediklerine göre demek ki o pislik kendine geldi.
Evet.
Ama öte yandan her durumda diyor. Yani ölse de kalsa da biz şikayetimizi geri alırız. Ya var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Bu aşağılıklığı bile yaptı herif.
Abimle konuşmasına engel ol Kadir abi.
Tamam sen merak etme ben konuşurum. Zaten o izin alsa bile Rahmi istemedikten sonra görüşemez. Siz burada bekleyin ben konuşayım.
Revire de çıkartsınlar.
Tamam tamam.
Görüyorsun değil mi? Nasıl fırsat kolluyorlar. Şu durumu bile kullanıyorlar ya.
Telefonundan ara o zaman. Hapiste değilse ara konuşayım onunla.
Ay vallahi imdat diye bağıracağım ha. Yavrucuğum üzme beni lütfen. Babanın işi bitince zaten arayacak. O kendi arayacak, tamam mı?
Hadi bakalım aç ağzını. Aferin.
Ha işte Rahmi'ye haber yollattım, müdür beyle de konuştum. Benden başka kimseyle görüşmeyecek.
Tamamdır.
Sen de şu herifin durumunu bir öğren bakalım ya. Bunlar bizi oyalıyorlar. Şimdi böyle bir teklife geldiklerine göre bu pislik kendine geldi çok şükür demek ki.
Tamam, ben şimdi doktorla bir daha görüşeceğim. Peki sen bunun sevgilisi olan doktor hakkında ne diyorsun?
Bilmiyorum vallahi yani ben o kızı anlayamadım pek. Kafası mı karışık yoksa bize yanaşmak için numara mı yapıyor?
Bakacağız.
Tamam evde görüşürüz Ömerciğim. Hoşça kal.
Ne diyor?
Erdoğan'ın bir kız arkadaşı varmış.
Biliyorum, duruşmaya da gelmişti.
Ha işte o. Ömer'e sorular sorup duruyormuş da kızın hesabı nedir anlayamadım ben.
O kız Gül mutfağına da gelmiş. Neler oldu, doğru mu bu olanlar diye sormaya.
Erdoğan'ın yattığı hastanede çalışıyormuş. Bunlar tam bir teşkilat ya.
O kız da Meltem'in durumunda bence. Gazeteden öğrendi olayı.
Neyse canım biz işimize bakalım hadi.
Abi sen eve mi gideceksin?
Ha Ömer gelecek, çalışacağız.
Arabayı sen alsana, ben şimdi Mecidiyeköy trafiğine girmeyeyim.
Sen nereye?
Şu adamları bir göreyim diyorum.
Hangi adamları?
Ben şu şantiyeye, inşaata bakayım bir. Siz gidin.
Tamam canım sen işine bak. Hadi Fatma.
Akşamüstü gelirim.
Hadi görüşürüz.
Beyefendi ne tarafa?
Taksim abi.
Harika, harika. Çok güzel. Aferin Münir. Yarın saat 2'de Cumhuriyet Savcılığında. Tamam, tamam, güzel. Oldu. Vereyim haberi. Ha, tamam, tamam. Görüşürüz.
Baba!
Ne haber?
İyi. Çıkardılar Erdoğan'ı yoğun bakımdan.
<laughs> İsabet.
Bu taraftan. Hayırdır, yüzün gülüyor senin?
Uyuyan prensi uyandırabiliriz artık. Güzel haberlerim var.
Hadi ya.
Evet. Sonunda istediğimiz oluyor galiba.
Fatmagül'le konuşmuş mu?
Evet.
Ne demiş?
Hiçbir şey. Ama Kerim bunun üstüne atlamış tabii.
Kabul etmeyecekler.
Ah, kızın sesi hiç çıkmamış. Bence yemi kaptı. Davadan vazgeçecek. Biz de abisini suçlamaktan vazgeçeceğiz.
Böyle bir şey olursa var ya, böyle bir şey olursa
Kurtuluruz lan.
yeniden doğarız oğlum. Ya size yemin ediyorum trafik suçu bile işlemem bundan sonra.
Hadi bakalım.
Peki yani nasıl olur böyle bir şey? Onlar şikayetlerinden vazgeçerse çıkar mı abim dışarı?
Yok, bunu düşünme şimdi.
Hayır hayır soruyorum.
Şimdi onlar şikayetlerinden vazgeçse bile kamu davası devam eder. Yani Rahmi gene ceza alır. Ama tabii durumuna bakarak ya çok az ceza alır ya da ertelenir cezası. Yani bir daha tekrarlarsa uygulanmak üzere. Ya da para cezası alır. Ama genelde ertelenir.
Çıkar yani.
Çıkar çıkar. Aşağılık herifler. Neredeyse karşılarına Rahmi çıktı diye göbek atacaklar ya. Erdoğan falan umurlarında değil, ben sana söyleyeyim. O Reşat Yaşaran var ya, gözünü kırpmadan harcar onu bile.
Yani abimin serbest kalması bana bağlı.
Bak böyle bir şeyi aklından bile geçirme Fatmagül.
Belki de böylesi daha iyi Kadir abi.
Fatmagül ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Ya sen o pisliklere boyun mu eğeceksin? Neler yaşadın şimdiye kadar? Ya unutacak mısın hepsini?
Bir tek ben unutmayayım. Bir tek benim öfkem kalsın içimde.
Fatmagül yapma böyle.
Etrafımdakiler kurtulsun hiç olmazsa. O adamlar çıksın hayatımızdan.
Evladım teslim mi olacaksın ha? Bütün yaptıkları yanlarına kâr mı kalsın ha? Olabilir mi böyle bir şey? Ya sen bu yükü taşıyabilir misin hayatın boyunca?
Bu şimdi de bir yük. Her gece hepsi benim yüzümden oldu diye kahrediyorum kendimi.
Niye senin yüzünden olsun ya? Onların yüzünden.
Bu dava biterse onlardan da kurtuluruz işte. Devam ederiz hayatımıza.
Ben asla buna izin vermem.
Abim hapiste yaşayamaz Kadir abi. Daha bir gün oldu, haline baksana.
Yavrum bak, abin bir suç işledi, onun için hapiste. Bu senin suçun değil ki. Öyle ya da böyle çekecek cezasını.
Abim orada yaşayamaz, vallahi ölür.
Ya daha mahkemeye çıkacağız, soruşturma sürüyor. Daha bitmedi ki her şey.
Bitsin istiyorum. Gerçekten bitsin artık.
Diyorum.
Temiz temiz şunları giy işte, ne güzel.
Ne olacak bizim halimiz Ömer Bey? Sen onu söyle bize.
Önce sabırlı olacağız.
Sabır sabır nereye kadar? Görmüyor musun bu çocuğun halini? Yok mu Rahmi'yi hapisten çıkarmak için bir hal çare?
Kadir abinin de dediği gibi bütün kapıları zorluyoruz. Erdoğan'ın o gün orada kasıtlı olarak bulunduğunu ispatlayabilirsek...
Oho! Biz bu alçaklara kaldıysak yandık yani. Ölme eşeğim ölme. Hii, o Rahmi vallahi hapis köşelerinde çürüyecek ha.
Vallahi açık açık söyledi işte. Ya dava ya kardeşin dedi. Yarın 2'de savcılıkta olacaklarmış.
Ahlaksızlar. Kafaları nasıl çalışıyor anlamıyorum.
İşte ellerine şimdi büyük bir fırsat geçti. Sonuna kadar kullanacaklar. Tabii ben Fatmagül'den korkuyorum.
Asla böyle bir şey olmaz. Asla.
Olmadı mı kahveler? Konuşmanızı mı böldüm?
Hayır hayır.
Aa, koymamış bile cezveyi. Allah iyiliğini versin senin. Ne o, Hümeyra Hanım'ın söylediklerini mi konuşuyordunuz?
Hümeyra mı?
Hayır, biz Münir Telci'den bahsediyorduk.
Hümeyra mı geldi buraya?
Ne olmuş Münir Telci'ye?
Bir şey olmamış.
Ne saklıyorsunuz benden, söylesenize.
Rahmi'yi görmeye gittiğimizde Münir Telci de oradaydı.
Ee?
Elim ayağım tutmuyor, kusura bakmayın.
Söylesenize ne oluyor? Ne oluyor, bir şey söyleyin.
Canım hiç işte saçma sapan konuştu gitti.
Ne söyledi diyorum.
Ya şantaj yaptı işte. Fatmagül'ün davasından vazgeçmesi karşılığında Rahmi'den şikayetçi olmayacaklarını söyledi.
İyi işte. Vazgeçelim o zaman. Ne bekliyoruz Fatmagül?
O başka, bu başka çünkü.
Kabul etmediniz mi yani? Yenge lütfen. Durup düşünecek halim kaldı bu işin Fatmagül.
Bunu hiç kimsenin Fatmagül'den istemeye hakkı yok.
Fatmagül bir şey söylesene. Bu dava olmasaydı Rahmi onlarla karşı karşıya gelecek miydi ki?
Ya bakın Mukaddes Hanım, biz Ömer'le başka bir çıkış yolu bulacağız.
Çalışıyoruz üstünde, endişelenmeyin.
Ya benim kocam hapiste diyorum. Benim kocam hapiste. Senin yüzünden hapse girdi. Senin yüzünden hapse girdi benim kocam.
Onlara teslim mi olacağız ha? Böyle bir şey hayatta olmaz.
Fatmagül, abin senin yüzünden hapiste. Bir şey yapman lazım. Onu kurtarman lazım. Kız kaçma, bir şey söyle.
Rahat bırak kızı.
Ne rahat bırakacağım be? Madem böyle bir şey olmuş kurtulalım, bitsin gitsin işte.
Sen o kadar bencilsin ki. O yüzden zaten kimse sana bir şey söylemek istemiyor.
Ben kocamı ve çocuklarımı düşünüyorum. Asıl sizin Fatmagül'den başka düşündüğünüz kimse yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.